Kimseyi düşürmesin o duruma da Mert Hakan gibi oldunuz. Bilmediği bir konuda hırsızların, pisliklerin, suça bulaşmışların ağzıyla yöneticilerinin, çünkü ben tescilli şikeyi konuştuğum için yöneticiler onu demiş ki git şuna salla. Galatasaray'da yendik bir sıfır. O özgüvenle bir sıfır gelmiş millete laf söyleyecek, insanları üzecek göz güvenle. Cehalet işte, aptallık, ismimi taşıyan bir e, karaktersizlikle ismimi taşıyor, karaktersizliği yapıyor ve orada bunu söylüyor. Ne oldu? Allah imhal eder, ihmal etmez. Yarın nasıl çıkar biliyor musunuz? Yarın içeriden, şimdi bunları seyreden rejim aktörleri falan olur, işte avukatlar gider, arka planda işlerini yaparlar falan, şöyle çıkar. Ya şu şu işte bilmem neciyi sevindirmeyin, bak böyle böyle konuşuyor derler. Ha öyle mi falan deyip öyle yaparlar, yargıda şeyini çıkarırlar. Sanmıyorum normal şartlarda bu iddialarla ama çıkarırlar. Orada bile sana bir katkım olsun. Ailen sevinsin, mutlu olsun yani. Senin aptallığına, senin karaktersizliğine herkes bir şey söyleyebilir.